Muhterem Müslümanlar, Osmanlı Devleti'ni kuran ilk kurucu Osman Gazi. Osman Gazi, Ruhul Beyan sahibi İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri tefsirinde naklediyor. Erbab-ı Mutala bakabilirler. Osman Gazi dostlarından birinin evine misafir oluyor. Henüz daha Söğüt kasabasında yeni yeni canlanıyor Osmanlı nüvesi. Yeni yeni konuşuluyor, kararlaştırılıyor. Osman Gazi bir dostunun evinde misafir kalıyor diyor. Evin sahibi olan vefalı dost atlas yorganlar örtüyor, efendim pırıl pırıl çarşaflar seriyor, yün yatağını seriyor, döşüyor ve kendisine efendim buyurun istirahat edin, sabah abdestine, sabah namazının abdestini dökmeye inşallah müsaade ederseniz geleceğim diyor. Ya kemali edeple arka arka çıkarak kapıyı hafifçe örtüyor. Sabahleyin geliyor muhterem Müslümanlar, sabahleyin geliyor, ne görsün? Yatağın kılıfı açılmamış. Dedemizin tabiri bu. Sabahleyin geliyor, bakıyor, yatağın kılıfı açılmamış. Osman Gazi seccadesinin üzerinde ve dizinin üzerinde. Ev sahibi, ezan okundu, farkındayım. Hemen keseceğim inşallah. Teala. Yani sabrınızı bitirmeyin inşallah. Evet efendim. Osman Gazi seccadesinin üzerinde ev sahibi geliyor. Onu öyle seccadenin üzerinde görünce pek bir telaşlanıyor. Aman efendim diyor, bir hatam mı oldu, bir kusurum mu oldu, sizi rencide mi ettim? Niçin serdiğim yatakta dinlenmediniz? Çok çok rica ve istirham ediyorum, bağışlayın beni. Efendim Osman Gazi raftaki Kur'an-ı Kerim'i gösteriyor. Osman Gazi raftaki Kur'an-ı Kerim'i gösteriyor. Kur'an'ın olduğu bir odada biz ayağımızı uzatıp yatamayız evladım diyor. Ulan dünya bin defa değişse ben Osmanlı dedemin torunuyum. Tamam mı? Dünya milyar defa değişse ben Osmanlı dedemin torunuyum. Osman Gazi Hazretleri muhterem Müslümanlar kalkıyor tabii, kucaklaşıyorlar, abdest namazlarını kılıyorlar. İsmail Hakkı Bursevi, kesiyorum sözü, tefsirinde diyor ki Osman Gazi'nin Kur'ân'a olan bu hürmetinden dolayı Konyalı kardeşim, Osman Gazi'nin kelamı ilahi, kitabı sübhani, Kur'an-ı Kerim'e olan bu hürmet ve saygısından dolayı Hanedan-ı Osmaniye'ye Cenab-ı Hak 635 sene dünya hakimiyeti verdi diyor. Hem de nasıl mı hakimiyet, nasıl mı Osmanlı? Orduyla donanma yürürken muzafferen ileri, üzengi öpmeye hasretti kalbı garbın elçileri. O zaman Avrupa'dan gelir, Osman Gazi'nin evladının elini nerede öpecek? Üzengisini öpmeye sıraya girerdi. Osmanlı'nın atının üzerindeyken üzengisini öpmeye sıraya girerdi. Avrupa'ya döndüğü zaman dudaklarımı ziyaret edin, Osmanlı'nın üzengisini öptüm derdi.
Ya Rabbi, Ya Rabbi bize Kur'an ve İslam yolunda fahri kainatın izinde en ulvi ve en Rabbani edeplerle insan olmayı mukadder eyle. Sallu ala Resulina Muhammed. Şeriatı Garra-i Ahmediye-i Muhammediye temessük ve ittibalarımızı yevmen feyevma müzdad eyleye ve bize ve bütün din kardeşlerimize, bütün inanmış insanlara cennet, nimet ve aksal gayemiz olan cemali ilahiyenle iltifat ve ikram eyle ya Rabbi.